Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Kafa vuruşu geldi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İlk tercihi süper güç oldu. Direkt geçit vermiyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Skor 1-0. Lig sıralamasında kaderi belirleyecek bir maç. Oradan golü var. Maalesef kendi kalesine gol attı. Güzel çıkardı. Üstten gol peşinde. Çivi gibi çaktı. Yukarıdan gol peşinde. Şansını kafayla denedi. 45 saniyeyi geride bıraktık. Beraberlik için baskı var. Ve top ağlarda. Yerden gol peşinde. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Fileleri havalandırdı. Ceza sahasına doğru. O nasıl bir şut? Maçın son 30 saniyesi. Kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Süper kurtarış. Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurdu. İşte gol! İşte gol! Örümcek ağlarını temizledi. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Yok böyle bir gol. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Artık son düdük, kafa vuruşuyla gol geldi. Oradan golü var. Hakem son düdüğü çaldı. Adeta gol yağmuru izledik.
Arkadaşlar, abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.